Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve Tarım ve Arkadaşlar'ın ilk bölümü ve kanalın ilk videosu olan oyunumuza hepiniz hoş geldiniz. Bu oyunda bitirmeye çalışacağız. En kolay ve en kısa şekilde bitirmeye çalışacağız. Her şeyi deneyeceğim sizin için. Şimdi başlayalım abi. Bu tarlayı biçin diye. Ve doldu. Açalım abi R ile. Hızlı şekilde. Bunu satacağız büyük ihtimal. Şeyin içinde de olduğu için önce bunu götürelim. İnatlaşma beni işte. Allah'ım ya. Şimdi bir şey almayacağım. Şimdi çiftliğe geri geldik. Bunu çıkartalım. Bunun arkasında da var çünkü. Bunu alalım. X abi. Bunu taktık. Bunu da ekelim. Bunu da satalım. Ondan sonra benim bir plan var. Evet, tarlamızı sürelim abi. Şimdi sarma işlemine geçelim. Arkadaşlar bu arada kanalı yeni açtım. Beğenip takip ederseniz çok sevinirim. Böyle Roblox videoları gelecek. Farm videoları. Böyle kasma videoları. Ekelim abi. Evet, burayı da bitirdik. Şunu bırakalım. Şimdi ürün almaya gidelim. Bunu satalım, ondan sonra gidelim. Tamam. X. Bunu geçelim. Şimdi aşamamız ne? Önce biz burayı satalım. Para gerek abi. Direkt hızlı başlayabilmemiz için. Bunu satacağız tabii ki de. 1700 dolar sat abi. Arkada bir yer kalmış. Sat bunu da. Daha hızlı başlamamız için bunları sat abi. Sat. Ondan sonra ayarlarız abi.
Sat. Şimdi 2250 dolarımız oldu. Bakalım fiyatlar, ürünlerin fiyatlarına. Ben tam hakim değilim. Bakalım. Şimdi 2000 dolara pirinç tohumları var. Bence direkt pirinç tohumlarına gireceğiz zaten. Direkt pirinç tohumlarını alalım. Ver dayım bana. 2000 dolar. Çok güzel oldu. Böyle bir başlangıç yapmamız bence gayet de güzel oldu. Sürmedik maalesef ama yapalım. Unuttuk onu. Aynı işlemi siz sıkılmayın diye hızlandırarak gösteririm. Ektik abi, büyümesini beklerim. Geçelim. Biraz geç miydi bu arada, bir 5-10 dakika sürdü yani. Bayağı sürdü sandım. Şimdi 2000 dolar aldık. Hadi bak kaçı satacağız. Buradan bakın abi. Kaç lira pirinç? 53 lira. Bura biraz yeşil olsun. Biraz pahalı olsun. Biraz bekleyin. 53 liradan satarsam biraz ucuz gidebilir büyük ihtimal. Bakalım.
Pirinç kaça göre hatırlamıyorum. 2650. Mesela 650 kar ediyor. 650 kar güzel kar. Abi 61 oldu. Şimdi 61 gayet ideal. Bakalım karına. 3000 bak 1000 lira kar. Yani boşu bekleyecektik. 1000 lira karımız olmuş oldu. Gidelim abi bir pirinç daha alalım. Onu da bekleyelim. Maalesef pirinç şimdi satın. Size toplu satıyor tamam. Eyvallah. Şimdi bu ne kadar? 2200 dolar. 50 pirinç. Yulaf alalım o zaman. Yulaf tohumları alalım. 2200 dolar. Çok iyi. F'de 200 dolar fazla verdi. Bir şey olmaz. Arkadaşlar ben bunu ekiyorum. Bekliyorum. Ondan sonra tam satarken geri geliyorum. Burada kaydı bölüyorum. Siz de bir like'a basın. Bak şak diye geçiş olacak bak. Yulaf almayın mı diyeyim, alın mı diyeyim? Alın ya. Alın. <laughs> Yulaf hızlı büyüyor. Şimdi 4000 dolarımız oldu. Bakalım 4000 dolara ne var? Gene yulaf var abi. 2200, 200, 2200, 2100 alalım 2. Bir yulaf alalım. Bir de pirinç alalım. Arkadaşlar bunların hepsi ekeyim. Bambuya geleyim. Bir miktar paramız olsun. Ondan sonra ben kaydı başlatayım. Burada kesiyorum abi. Evet arkadaşlar, biraz beklenenden uzun sürdü. Niye uzun sürdü? Maalesef burada istediğim şeyi alamadım. Ne yapayım? Bak mesela böyle yeşil oluyor abi. Şöyle açık yeşil, biraz daha açık yeşil olsa, daha çok zam gelse olur ya, hele şu rengarenk olsa zaten max fiyatı rengarenk. Onun sırasında ya sadece yulaf ektim yani. Yulaf ekmekten başka bir şey yapmadım. Hı. Maalesef bambuya yetişemedik ya. Bayağı oldu bambuya da. Bir yulaf daha aldım. Bir arkadaşlar göstereceğim şimdi. Biraz büyüttüm. 3 tane mi alsam acaba? Oğlum 2000 dolar aldım. X. Normal koyayım mı?
Yulaf almayalım. Ne alalım? Pirinç sattık abi. Aldık. Ne sattık? Yerimizi biraz genişlettik. Hatta olursa daha genişletesim var. Önce buraya geliyorsunuz. Tarlaya diyorsunuz. Tarladan buraya geliyorsunuz. Buradan o değil şunu ters olmadı. 90 3 3 7 olmak lazım. 7 10 oldu. Anca 10 oldu. Ne yaptı orası? 1, 2, 3 30 yaptı. Tüh ya, bize 20 daha gerekti. Neyse. Ekme işlemine geçelim. Ekme işlemine geçebiliriz abi. Bir pirinç bir yulaf ekeceğim abi. Çünkü fiyatlar maalesef değişiyor. Bir de 50 satarsanız oyun sattığınızda oyun şey yapıyor, ucuzlatıyor ürünü. Ürünü ucuzlattığı için de biraz sıkıntı yaşanıyor. Yaşanmaması için yaşanmaması için bir yulaf bir de şey yapacağız abi. Pirinç çekeceğiz. Bir yulaf ektik. Pirinç nerede bu bayramda? Hangisi pirinç lan bu? Evet.
Büyük ihtimal paramız bayağı artacak. 8100'e önce şeyi alalım. Bambuyu alalım. Ondan sonra şeyi alalım yani. Daha mantıklı. Remork alalım. <clears throat> Remork alalım. Remork çünkü lazım yani. 100 eksik olmuyor. Arkadaşlar ben bunun büyümesini bekleyeyim. Bir de bakalım abi zam gelmiş mi? Abi pirinç de almış ya. Olmadı. Neyse. Hemen geliyorum bak. Bak. Şak diye geliyorum. Şak. Ekinlerimiz olmuş abi. Onları biçelim. Önce baktım gereken de pirinç bu herhalde 60 falandı. Yulaf tam zamlı değildi. Önce pirinci biçelim. Sonra yulaf biçeriz. Hayda. Nasıl zamlanmış şimdi de. Tüh ya. Ne yapacağız? Yulafı biçip getireceğiz o zaman. Şimdi satalım abi. 53 yapacak bir şey yok. Kaç lira veriyor? 2000 dolar alıyoruz. 600'e bir kar. Boş ver. Şimdi yulafı da biçelim. Yulafı sürelim. Bence arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bence keyifli bir oyun. Ben tek oynarım ama arkadaşlarınızla oynarsanız büyük ihtimalle hem keyif alacaksınız hem de kolay yani. Çünkü biriniz mesela iki traktör yaparsınız, biriniz ekersiniz, biriniz biçersiniz. Öyle bir şeyler yaparsınız. Bence gayet güzel olur. Yok tamam. Şelale. Ne kadar veriyor? Tamamdır. Şimdi 200'lü 1150 dolar. Bayağı iyi kar. Abi kaç oldu? 8400. Ne? Aa, zararda mı yaptın? Ha şeyimiz var. Bir tane daha var. Onu unuttum ben ya. Yulaf daha var. Aa yulaf ucuzlamamış yani. Hemen satıp getirsem acaba. Hemen eksem gelsem acaba yetişir mi? 30 orası, 20 orası, 40. Şimdi çıkart.
Sadece şurayı sürsem yeter. Yine bekleyeceğiz ya. Evet arkadaşlar, ben bekleyip geliyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, sonunda 8900 yaptık abi. Yulafı da sattık. Sonunda bambuyu alıyoruz. Ve ekeceğiz abi. Ben kendim ekerim. Bir sonraki videoda dörtlü 50 yaparım. Bambuyu ekerim. Videoya öyle başlarım. Biraz bir miktar da para olur. Video like atmayı unutmayın. 20 like'da bunun part 2'si gelecek. Şimdiden görüşmek üzere. İyi günler dilerim.